Merhaba arkadaşlar. eTwinning projesinin maskotu Medi, Anamur Vakıfbank Atatürk Ortaokulu'na geldi ve bizim okulumuzun maskotu Rambo ile tanıştı. Şimdi ikisiyle birlikte Anamur'un en önemli tarihi eseri olan Mamure Kalesi'ni gezeceğiz. Bu kale on sekizinci yüzyıldan bu yana hala ayakta ve şu an içeride restorasyon çalışmaları olduğu için içeriği gezemeyeceğiz ve dışarıdan gezeceğiz. Evet, bu kale Mamure Kalesi dördüncü yüzyılda Roma, bir Roma şehri için yapılmıştır ve on üçüncü yüzyılda Karamanoğlu Mahmut Bey tarafından fethedilmiştir. Kuşatma sırasında kale çok fazla hasar gördüğü için on sekizinci yüzyılda onarılmıştır ve kale üç bölümden oluşmaktadır. Doğuda dış, ya doğuda iç avlu, batıda dış kale ve güneyde iç kale. Kalede otuz dokuz tane kule vardır ve kuzeyden gelecek saldırılara karşı su hendekleriyle koruma altına alınmıştır.
Mamure Kalesi'nin dış avlusunda bir Mamure Kalesi'nin dış avlusunda fethedildiği sırada yapılmıştır ve bu cami hala kullanıma mevcut.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa İlker Tekin.
Ben de Nurettin Demirel.
Anamur Vakıfbank Atatürk Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyiz ve şimdi projemizin maskotu Medi ve okulumuzun maskotu Rambo ile Anamur'u dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Anamur'dayız.
Anamurium Antik Kenti Anadolu'nun en güneyinde en uç noktada yer alan kentte milattan önce dördüncü yüzyıla, yüzyıldan itibaren yerleşme olmuştur. Milattan sonra birinci ve dördüncü yüzyıllar arasında bir Roma kenti olarak en görkemli dönemini yaşamış. Daha sonra Bizans egemenliğine geçmiştir. Milattan sonra beşinci ve altıncı yüzyıllarda canlılığı kısmen devam ettirmiştir. Milattan sonra beş yüz seksen yılında bir deprem gören kent yedinci yüzyılda gerek, gerek Arapların gerekse korsanların baskısı sonucunda milattan sonra altı yüz, altı yüz altmış yılından itibaren terk edilmiştir. Dağlık Kilyakaya'da yer alan ve ticaret, balıkçılık ve tarımın yapıldığı bu kentte surlar ve su kemerleri, odeon, palastra, hamamlar, kiliseler, iki katlı mezarlar ve ev kalıntıları görülmektedir.
İkinci yüzyılda yapılan Odeon'da e, müzik gösterileri ve konuşmalar yapılmaktaydı ve buradaki oturaklar dokuz yüz kişi. Oturma bakmakta dokuz yüz kişi.
Alkışlayın.
Şu an ekranda görmüş olduğunuz zaman milattan sonra dördüncü yüzyılda yapılmıştır. yedinci yüzyıldaki büyük deprem sonucu hala hayatta kalmayı, ayakta kalmayı başarmıştır.
Evet Meri ve Rambo, şu anda Anamur'un arabayla çıkılabilen en yüksek noktası olan Atatepe'deyiz. Ve buradan tüm Anamur'u görebiliyoruz. Ee, Anamur'un nüfusu altmış üç bin yüz olmakla beraber bu nüfus yaz aylarında iki yüz iki yüz elli bine kadar çıkabilmektedir. Şu sıralarda yol yapım çalışmaları olduğu için burayı daha çok yerli turistler tercih etmektedir. Ve Anamur Türkiye'de il merkezine en uzak şehirdir, ilçedir. İl merkezine beş saat ve en yakın
İle Antalya.
ile yine Antalya'ya yine beş saattir.
Burada en önemli geçim kaynağı seracılık yani muzdur. Bunun yanında çilek ve yer fıstığı üretimi de yapılmaktadır. Şurada gördüğünüz okul ise bizim okulumuzdur. Yani Vakıf Atatürk Ortaokulu'dur.
Umarım ilçemizi sevmişsinizdir.